TokZFX kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben TokZFX'ten Kadir. Bu benim ikinci videom. Skywars oynayacağız. Şuradan seçelim. Niye ileri kadar geldim? Umarım güzel bir video olur. Arkadaşlar yani kazanmak ve kazanmamak ya önemli değil yani. Ben burada eğlencesine çekiyorum. Onu söyleyeyim ben yani baştan. O yüzden inelim ya. Bekleyelim. Dediğim gibi bu benim skinim değil. Survival bölümü falan bilmiyorum. Çekersem kendi skinimi kullanırım. Sonra siz de görürsünüz. Arkadaşlar şurada kitler var ama puanım yetmediği için hiçbirini alamıyorum. O yüzden yani zaten kaç, neyse başlıyor. Bu arada en sevmediğim maplerden başlayacak mısın? Lag'a girdi herhalde. 4'te kaldı çünkü. Hiç sevmiyorum bu server'ı ya. Hah, başlıyor. Şuradan gireceğim. Dediğim gibi en sevmediğim şey map. Çünkü nasıl diyeyim, sevmiyorum. Sevmiyorum. Nedenini ben de bilmiyorum. Map güzel değil. Bana hoş gelmiyor. Tamam. Arkadaşlar bunu biliyorsunuz yani bu Legend Craft'ın şu anki girdiğim server'ın FNS işe yaramıyor ama Skywars'da işe yarıyor. O yüzden ona birazcık dua edelim. FNS işe yarayacak çünkü bu el. Bakalım FNS'i nasıl kullanacak. Şimdi envanter düzeni kadar kötü bir şey yok. Hemen kendime kılıç yapacağım. Balta çıktı arkadaşlar. Bilerek almadım. Baltada bloket yok çünkü. Aa, tabii bir de altta chest var, onu unutmuşum. Galiba benim adamda yok. Çünkü bazıları farklı oluyor. Aynen benimkinde yok. Ağzına sıçtım map'i. Git git git, beni görmesen git. Yay var mı yay? Aha şimdi ettim senin ağzına. Atın okları atın. Geri zekalı. Geri zekalı. Benim okum boşuna gitti. Tamam. Konuşmayacağım fazla. Şunu şuraya al. Lava şuraya alalım. Suyu da alacağım. Çünkü bazen lavla yakabiliyorlar. Seni şuraya alacağım. Şu kaldır şunu. Şunu şuraya yükle. Oltayı buraya. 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 Okumuz ya şey garip şey az. Neyi çıkarabilirim buradan? Şimdilik lavı çıkaracağım. Evet. Yavaştan yani yapalım yolu. Adama öyle yapacağım. Çünkü köşedeyim diye uzak adaya ortaya yani.
İnşallah kimse görmez. Hadi hadi hadi. Ana oyunda iki kişi var. Dur bir adamla teke teke kaldım dur. Hadi hadi çık yukarı. Burada mı adam? Bakayım. Oo! Adamda ne varsa var lan. Adam niye almamış itemleri? Yayı almayacağım. Oku alırım. Şu TNT'yi de alacağım. Oo, adamda her şey var mı yani? Şöyle. Tamam. Uf, abi ya adamdan var ya muhteşem itemler çıktı ya. Mal adam. Niye almadım bunları? Hadi hadi hadi. İnşallah adamı keseriz ya. Hop tamam. La oğlum. Evet. Gizlice girdik içeri. Ben şurayı kıracağım. Ya işte laga bak ya. Tahtayı kırmayı hiç sevmiyorum ben zaten. Neyimiz eksik? Şunu alırım. İyi. Yani şu an setimiz bok gibi. Ya benden doğru isterseniz setimiz bok gibi. Aha gördüm. Şimdi adam AFK değilmiş. Adam, biz de Golden Apple yedik ama tabi bu kadar ananı. Adamı AFK sandım ya. Allah neyse bir şey olmaz ya. Son ikiye kaldı ki. Garip bana. <clears throat> Aslında var ya tam istediğim itemler çıkmıştı bana. Nasıl öldüm vallahi şu an şaşıyorum. Bu map'i de pek sevmiyorum yani. Çünkü baksana yani şurada şu yol yaparsın yani şurada atacak var, şurada var, şurada var, şurada var. Yani chestlerden de iyi bir şey çıkmıyor yani ya. Başlıyor. Başla. De. Alırım taş kılıcı. Yani Golden Apple çıkıyor da bir işe yaramıyor Golden Apple. Şurayı kapatacağım. Ne olur ne olmaz bir şey olur. Şurada da var diye biliyorum delik. Yok mu? Ne? Boş ver. Tamam tamam tamam. Tamam.
Ortaya alırım, şunu alırım. Ama FNS niye açık niye? Alırım şunu. Lav kovası. Şunu yer değişsin. Alırım. Aha. Şu tecrübeyi bas. Adam şu an bana yol yapıyor olabilir. Hemen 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 bakacağım adama. Bakayım. Yapmamış. Bakayım, yapmamış, tamam. Yok. Chest'i niye açtı? Biri ok atıyor. Sen bu mu ok attı lan? Kim attı lan oku? Sen atıyorsun. Dur. Ya neden yer çıkmıyor ya? Tamam, boş ver. Ne lan? Ne? Bizde de var lan. Sus, artistlik yapma. Abi ya. Sıkıntı. Olaya bak. Bak oğlum, canım azalıyor. Vurma lan. Zaten can regenlemesine uyuzum. Adama yol yapacağım, dur. Atma lan. Ok. Şimdi de buradaki vuruyor ya. Olaya bak. Ana onun. Yani bize işlemiyor kardeş. Gelmeyeceksin buraya. Gelme lan. Git. Şimdi adama gidip dalardım, korkuyorum bir şey olacak mı? Oo, ama bak ayıp oluyor. Hop. İn lan aşağı. Hadi. Tut. Adam ok atıyor. Ok atıyor. Hop. Sana bir yetiştirsem var ya, nice. Lan kaç tane golden apple yedim artık, yeter ya. İn aşağı, in. İn. Bu ne ya? Ben saylamıyorum. Bu ne ya? Dakikalarım boşuna gidiyor. Yemin ediyorum gidiyor ya. Aa dur, adamın adını... Boş ver. Niye ben her oyuna girdiğimde 30 saniye 25 saniye al, en sevmediğim map. Şurası sulu olunca var ya, ortadan kaçmak zor tabi. Birileriyle tamam mı olsak ya? Abi 2 dakikada oyunu bitiremem mi lan? 10 dakika sonra video bitiyor zaten. Ne diyeceğiz? Hadi başlayacak mısın lan?
Oha. Oha. Tamam tamam, çok çık. Nice nice nice. Al şunları al. Lan dur. Bunları var ya, envanter düzenini hiç sevmiyorum ya. Şunları yerini değiştir. Şunu havaya at. Yani der. Bloğumuz var. Şunu şuraya yükle. Olta. Tamam. Tamam. Bu kadar. Aha lan. Ya adamların hemen herkese ok çıkıyor ya. Neyse arkadaşlar.